Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl oyun yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Uygulamasını sonunda göstereceğim arkadaşlar, uygulama ismini. Şimdi arkadaşlar size ilk şöyle bir oyun çıkartacak. O oyunu kazanmanız gerekiyor. Kazandıktan sonra oyundan çıkın, tekrar gelin arkadaşlar. Ve sonra kur deyin, yeni oyun oluştur deyin. Bir tane bir oyun yapabilirsiniz. Peki bu oyunları nasıl yapacaksınız? Onu anlatacağım. İlk size böyle bir kameralı yer gelecek. Ben şu kamerayı şöyle açayım. Bekleyin, açılıyor. Açıldı. Şimdi şuraya basalım. Şöyle. Evet, şöyle bir şey bir yer olsun. Şöyle güzel oldu. Su baskını olsun arkadaşlar animasyonda. Bakın oyna deyince ilk gelen karakter sizin oluyor. Tabi bu karakteri başka koyduğunuz karakterle değiştirebiliyorsunuz. Şuradan artı işaretine basıp zaten oyun size öğretecektir. Şuradan karakter kısmından birisi alalım. Şöyle bir iki tane şunlardan alalım. Geliyorlar. Tabi ilkten gelmiyor arkadaşlar. Böyle basınca alamıyorsunuz. İlk önce bir şöyle yapmanız gereken şeyi bir yapın arkadaşlar şöyle. Ben komik bir size öğretmek için yapıyorum arkadaşlar. Şöyle hızlı koşuyor, şöyle de vuruyor. Bu arada arkadaşlar bunları karşı takımlara oyun belirlemiyor. Belirliyor bazen, bazen de siz istediğiniz gibi belirleyebilirsiniz. Şu abi kırmızı takımdan olsun, farklı bir takım olsun. Şunu biz kullanalım abi. Güzel oldu değil mi? Öldük. İki çocuk bizi yendi arkadaşlar. Şöyle. Şöyle şöyle arkadaşlar. Abi şu adam çok tarımalı, çok güçlüye benziyor. Ben bunu kullanacağım. Arkadaşlar ve oyna dedim. Deli gibi hasar veriyor arkadaşlar. Ama canı azıcık az ve öldük. Ama böyle bir şey çok kolay. Oyun yapıyorsunuz böyle. Süper.
Bir tane kız koyalım abi. Tabi bunlar hemen olmuyor. Karıştı bunlar, şu karıştı bunlar. Bunların ikisi anne baba olsun o çocukların. Bekleyin arkadaşlar, şey oldu da. Bir tane çocuk koyalım. Bakalım nasıl oldu. Şunların rengini de değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Şuraya basalım. Renk yeri deyince bakın bunu yeşil yaptım. Böyle kar olsun daha iyi. Buradan kızımızı koyalım. Bir tane de erkek koyalım. Öldürdük. Evet arkadaşlar, ve bunlar da ölünce böyle gezinebiliyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel oyun yaptık bence. İyi gibi. Kötü de değil. Böyle oyun yapabilirsiniz. Örnek diyelim, ben de bir tane daha bir şey göndereceğim. Yapacağım şu an. Burada bir kız gibi bir şey var arkadaşlar. Bunu aldım. Burada köpek var. Bunu da aldım hadi. Şunu koy. Şunu da koy. Ben bunları nasıl yapacağımı biliyorum. Olmadı. Neyse arkadaşlar. Nasıl oldu bir bakalım şimdi. Hepsi ağlıyor. Ağladığı için arkadaşlar. Aha, köpeği aldım. Şimdi kullanalım, ne yapacak acaba? Oo. Ama öldük.
Evet, fazla araştırdım. İşte şöyle, şurada şöyle, şurada şöyle, şurada şöyle. Abi ben şunu kullanmak istiyorum. Yazsın ki şu öleceksiniz yazıcı. Yazsın. Öleceksiniz. Şu da desin ki hayır desin. Ve bitsin. Şunu kullanalım abi. Rengini siyah yapalım. Beyaz da iyi gibi ama siyah da güzel. Siyah yaptım o yüzden. Siyahı sevdim. Ve başladık. 2 dakikada maç bitti. O yüzden arkadaşlar azıcık çocuk koyacağım. Şöyle bir sürü koyalım çocuğu. Ve iki tane de şunlardan koyalım hadi. Başladık. Biraz zorlanabilir. Arkadaşlar ne oldu? Ve arkadaşlar bunları öldürdük. Hala yendik arkadaşlar. O yüzden o kadar güçlü olan bir şey koyacağım. Şu maç bitsin de. Çok eğlenceli çünkü arkadaşlar. Sonunda arkadaşlar ismini göstereceğim, merak etmeyin. Birazcık ilerlesin videomuz. Bakın bir sürü adam koydum, ona rağmen kazanıyoruz. Bir oyna dedim de. Devam et. Şimdi ne koyalım? Bunlara yardım eden güçlü. Ya arkadaşlar bazen şöyle bir reklam tuşuna hemen basınca size bir reklam izletiyor arkadaşlar. Reklamı atlayıp geliyorum hemen. Arkadaşlar beni kazıkladı arkadaşlar. Reklam çok çoktu ve o kadar büyüktü. Ve arkadaşlar çarpı işareti de yoktu arkadaşlar. O yüzden çıkıp tekrar girmek zorunda kaldım ve oyun da yüklenmedi arkadaşlar. Bakın basıyorum. En sona geri atıyor arkadaşlar. Yeni oyun yapmam gerekmiş. Arkadaşlar şimdi yeni oyun yapacağım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi, like atmayı ve kanalıma da abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Şöyle kameramızı çevirelim. Şöyle. Güzel mi? Şey oldu. Bir de dağ yapalım bir tane. Şöyle. Koskocaman arkadaşlar. İki tane çocuk olsun. Yok, bir sürü olsun.
Her işte dediğim gibi ben hareket ettirdim. Neyse, bir rakip koyalım karşılarına. O rakip de ben olacağım arkadaşlar. Karakter. Şu mutant. Şu ve şu. Arkadaşlar bunların üçünü koyabileceğiz. Şunu buraya koydum. Şunu buraya. Bunu da buraya abi. İlk çocuklar takımından alalım. Kaybederlerse arkadaşlar. Kaçıyor. Bildiğiniz çizgi film yaptım arkadaş. Neredeyse. İşte kazandık. Arkadaşlar. Bu çok kolay arkadaşlar. Şimdi bekleyin. Arkadaşlar bir şey oldu benim tablete demin de. Videoyu yani durdu mu bilmiyorum, çıktı arkadaşlar. Yani arkadaşlar herhalde program çok yeni. O yüzden bir sürü hata olabilir arkadaşlar. Sizin de bazen çöktürebilir. Böyle reklam verebilir. O yüzden arkadaşlar neyse, video bu kadarlık olsun. 11 dakika geçti. Büyük oldu. Neyse hadi görüşürüz. Bay bay. Umarım videoyu falan bir şey. Hadi bay bay.